Ee, merhaba ben e, Don Calton. Ee, ka- kayıtta mıyız? Ee, söylüyor muyuz şimdi? Ha?
Kilitli kapılar açılsın.
Neden böyle yapıyorsunuz?
Biz ne yapıyoruz ki?
Ne yapıyoruz ki?
Yaşamak için bir dünya var.
Seni seviyorum.
O dünyayı.
Yeter.
Ben seni seviyorum. Hem de çok seviyorum. Bilemezsin benim seni ne kadar sevdiğimi.
Sen önce sesin tonunu bir kıs kıs kıs. Konuşma benim hakkımda fıs fıs fıs. Getir bir köfte pişirelim emmoğlu çıs pıs tıs. Hiç pas vermiyor kendi başına hanım kızımız. Tazlı kız koşuyor sahilde deli gibi. Eda Taşpınar tarzında incecik beli beli. Hadi gelin tavuklar bili bili. Herkes yesin kendi önündeki yemi yemi. Bir de arkamızdan konuşuyorlar. Tanımazlar seni beni. Bir sürü arabayla geliyorlar sokağa yeni yeni. Uyuz oluyorum kızım sana, yeme beni. Üstelik solarım da kalmış bok gibi teni. Bak görüyor musun, arabalar geliyor geri geri.
Suratın ve mimiklerin iğrenç, Jimmy Carrey. Ama eklemem gerekirse memelerin güzel, Halle Berry. Ne bileyim yani, ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine, hiçbir şeyine, D, Y, ne, D, D, kimseye, kimseyi dinler, ne kimseye anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Ich ficke deine Mutter und ich bin ein und Kind. Ich komme aus Frankfurt, komme sie dir schnell, schnell, Schweißtage. Ich bin Killer, ein Volk, er wollte herzlich machen, Verschluch. Seren, Seren, Killer, wunderbar. Ich bist eine Götzbe. Götzbe. Schwein. <laughs>